Bugün oğlumla birlikte Lahemaa maratonuna geldik. Hava fena patlak. Uzuna kayıt olmuştum ben. yirmi dört kilometre, bir de dokuz kilometre var. Bir adanın etrafından dolaşıp üç ada geçeceğiz. Ama kısalabilir. Bayağı bir, bir buçuk metreden fazla dalga var. Bakalım birazdan söyleyecekler. Şimdi hazırlanıyorum. Bu arada hava soğuk. on on iki derece. Hazırlıklar tam gaz devam. Gidelim öğrenelim bakalım yarışta ne var. G P S'imizi takalım. İşaret fişeği. Mecburi ekipman. Yemeklerim nerede? Arkada.
İzleyiciler de al birkaç tane.
Evet, numaramızı da giyelim. Hücum yeleği. <laughs>
Evet.
Kafayı da koruyalım.
Heyecanlı mısın?
Eh, biraz. Vallahi bu sefer. Hava patlak, inşallah çıkarken düşmem. En büyük şeyim
Akışına bırakacaksın.
kışa. Nasıl bırakacağız bilmiyorum.
Ama akmıyor yani. <laughs>
Tabanca atacaklar, tabanca.
Hadi. Good luck. Ve gitti. Güzel çıktın hadi.
Evet, yarışın yarısındayım. Ee, aşağı yukarı on üç kilometre oldu. Arkada gelenler var. Burası bir adanın uzantısı. Hakemler var burada. Ve burası gel gitte kapanıyor. Şimdi buranın ucundan aa, başladığım yere döneceğim. İki tane ada geçtim. İnanılmaz dalgalıydı. İnanılmaz. Kollarım bitik durumda. Şimdi şu uçtan devam edip anakaraya doğru gideceğim. Oradan sonra nispeten havanın iyi olduğunu söylediler. Bakalım ama kollarım gerçekten bitik durumda. Evet. Yaklaşık iki kilometre kaldı gösteriyor G P S. Aa, bu sefer gerçekten çok yoruldum. İki aydır falan sea kayağa çıkmadım. Ee, şu anda ön kol kaslarım bitik durumda. Biraz önce birkaç kere kramp girdi. İlk on üç kilometre, yani yarısından bir kilometre fazla yarışın acayip dalgalıydı. Resmen dalgaların üstünde bazen tepeden aşağı iniyormuş hissiyatı oldu. Sonra kafadan dalgalara gömüldüm falan. Acayip güzel bir deneyim oldu benim için ama tırsmadım da değil açıkçası. Çünkü açık denizde Ee, çoğu teknede geçti beni. Bir kısım da arkada kaldı, böyle ortada tek başıma. Gayet tırstım yani bu sefer. Ama evet, antrenmansızlık kötü. Çok ara verdim kürek çekmeye. O yüzden bu ara biraz daha yapmam lazım. Yine kramp giriyor sol koluma. Oh. Karşıda bir plaj ve arabalar görüyorum. Saatim bir nokta doksan kilometre diyor. Yani iki kilometreden biraz az diyor. Ama gördüğüm yer daha yakın. Belki de bir burun var, oraya döneceğim. Bilemiyorum. Keşke karşımdaki sahil olsa. Hadi ben kapayım biraz da telefon düşmesin suya.